Merhaba arkadaşlar. Birey Tanıma Teknikleri ünitemizin son videosuyla devam ediyoruz. Buraya kadar olan videolarımızda test dışı tekniklerden bahsetmiştik. Yani uygulanması ve yorumlanması uzmanlık gerektirmeyen teknikler idi. Burada bahsedeceğimiz teknikler uygulanması ve yorumlanması uzmanlık gerektiren teknikler. Neden? Çünkü test, test teknikleri bireylerin özelliklerini standart koşullar altında incelemeye yarayan teknikler olduğu için, geçerliliği ve güvenilirliği hesaplanmış teknikler olduğu için kesinlikle e, uygulanması ve uz-, e, yorumlanması uzmanlık gerektirmektedir. Bu yüzden test tekniklerinde ekleme ya da çıkarma yapılması mümkün değildir. Bu testlerin daha önceden geçerliliği ve güvenilirliği hesaplandığı için herhangi bir ekleme ya da çıkarma yaptığınızda geçerlilik ve güvenilirlik düşeceği için ekleme çıkarma yapılması mümkün olmamaktadır. Ve bu karşımıza soru olarak gelmektedir. Sorular şöyle gelmektedir. Aşağıdakilerden hangisi test teknikleriyle ilgili yanlış bilgidir? Öğretmen gerektiğinde testin bir maddesine ekleme yapabilir ya da gerektiğinde testin bir maddesini çıkarabilir şeklinde karşımıza soru olarak gelebilmekte. Ya da şöyle soru olarak gelebilmekte. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Sınıf öğretmeni sınıfına test tekniği uygulayabilir ihtiyaç duyduğunda. Bu yanlış bilgidir. Çünkü test teknikleri dediğim gibi geçerliliği ve güvenilirliği hesaplanmış olan standart koşullar altında bireyi tanımaya yarayan teknikler olduğu için bunların uygulanmasında uzmanlık söz konusudur, yorumlanmasında uzmanlık söz konusudur. Bu yüzden ekleme çıkarma yapılamaz. E, sınıf öğretmenleri ve diğer öğretmenler tarafından bu testlerin uygulanması çok fazla söz konusu olamaz. Şimdi baktığımızda e, test tekniklerinin işlevleri nelerdir? Arkadaşlar, test tekniklerinin üç tane işlevi vardır. bir. Sınıfla, e, seçme işlevi, iki. Sınıflama işlevi, üç. Yordama işlevi. E, seçme işlevi nedir? Test teknikleri e, bazen bireyleri bir yere seçerken kullandığımız tekniklerdir. Mesela bir iş yeri personel alacağı zaman test tekniklerini kullanabilir. Örneğin bir fabrika e, te, çalışan alacağı zaman Holland'ın kişilik envanterini kullanabilir. Niye? Çünkü alacağı kişinin kişilik özelliğine uygun bir alanda çalışmasını isteyebilir. Yani pazarlama departmanına alacağı kişinin ne olması lazım? Holland'a göre e, bu alanda kişilik özelliği olan birey olması lazım. Ya da e, okullarda e, ya da diğer kurumlarda biz test tekniklerini seçme işlevinde kullanabiliriz. Mesela e, Ö S Y M'nin yaptığı, öğrenciler liseden üniversiteye geçerken ne kullanırlar?
Üniversite sınavına girerler ve böylece öğrenciler arasından belli bir başarının üstündeki, belli alandaki başarılı çocuklar o alana, o mesleğe, o üniversiteye yönlendirilirler. Ya da bilim sanat merkezlerine öğrenci alınacağı zaman e, kullanılan testler sonucu belli bir e, yeteneğin üstündeki çocuklar ne yapılır? Testlerin sonuçlarına göre bilim sanat merkezine alınırlar. Sınıflama özelliği vardır. Yani hangi özelliğin hangi bireye daha uygun olduğunu bize test sonuçları verebilir. Mesela e, okulunuzda var olan öğrencilerden e, hangisinin yeteneği üstün, hangisinin normal seviyede, hangisinin hafif düzeyde, hangisinin orta düzeyde olduğunu neyle belirleyebiliriz? Test tekniğiyle belirleyebiliriz. Aynı zamanda test teknikleri bize teşhis ve yordamada da işimize yarar. Yani bireyin yeteneğine baktığımızda eğer öğrencimiz üstün yetenekli olarak test sonucunda bize gelmişse biz biliriz ki bu öğrencinin eğitim yaşamında başarılı olma ihtimali yüksektir. Ya da müzik yeteneği olan bir öğrenci müzikle ilgili bir alana geçerse okulda, müzikle ilgili bir alanda okumaya devam ederse neyi yordayabiliriz? Bu alanda başarılı olabileceğini yordayabiliriz. Ee, ya da ilgileriyle biz neyi te- tespit edebiliriz? Mutlu mu, mutsuz mu olabileceğini tespit edebiliriz bireyin. Eğer çocuğun doğaya ilgisi varsa ve doğayla ilgili bir meslek seçerse neyi tahmin edebiliriz? Muhtemelen bu birey ileride mutlu olacaktır deriz. Ya da kişilik özelliklerine bakarak eğer öğrencimizin kişiliği içine kapanıksa okul yaşamında mutsuz olma ihtimali yüksektir şeklinde yordama özelliği de vardır. Arkadaşlar bu da karşımıza soru olarak geldi. Aşağıdakilerden örnek bir durum verilir size. Bu durum e, testlerin hangi özelliğiyle ilgilidir şeklinde sorular karşımıza çıkabilmekte. Peki test teknikleri dedik ki geçerliliği ve güvenilirliği hesaplanmış uzmanlık gerektiren teknikler. Kullanırken nelere dikkat etmeliyiz biz psikolojik danışmanlar test tekniklerini? Bir kere işlevsel olmayan testler, teknikler kullanılmamalı. Yani sonucunu kullanamayacağınız, size verileri çok işe yaramayacak tekniklerin kullanılmaması gerekmektedir. Buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bir de şunu unutmayalım. İlk videomuzda söylemiştik. Hiçbir bireyi tanıma tekniği tek başına neydi? Amaç değil, araçtı. Yani biz tek bir tekniğin sonucuna bakarak, tek bir testin sonucuna bakarak kişi hakkında yargıda bulunursak yanılırız. O yüzden mutlaka ne yapılması gerekir? Kullandığımız bir teknik başka tekniklerle desteklenmelidir. Yani siz sınıfa sosyometri tekniğini uyguladınız ve e, sınıfta lideri buldunuz, yalnızları buldunuz, dışlanmışları, klikleri buldunuz. Ancak bunu başka bir teknikle desteklemezseniz yanılırsınız. Niye? Çünkü çocuk belki sinemaya gitmek istediği arkadaşı ayrıdır.
Aynı sırada oturmak istediği arkadaşı ayrıdır. Halbuki biz sosyometride ne yapıyorduk? Çocuğa tek bir yönerge veriyoruz. Sinemaya gitmek istediğin üç arkadaşını yaz. O yüzden bunun sonucuna bakarak tek bir karara varırsak yanılabiliriz. Bu yüzden ne yapmamız lazım? Diğer tekniklerle test tekniklerinin de desteklenmesi gerekmektedir. Amaç açık ve net olmalı. Yani siz bir tekniği uygulamaya karar verdiniz. Bu tekniği niçin uygulayacaksınız? Bu tekniğin sonucundan neler elde edeceksiniz? Bu sonuçları nerede kullanacaksınız? Tekniği kullanmadan önce bunları mutlaka belirlemeniz gerekiyor. Ve mutlaka kullanacağınız her teknik güvenilir, geçerli olmak zorunda arkadaşlar. Maalesef son zamanlarda biliyorsunuz internet ortamında çok fazla teknik var. İşte e, tıklayın, sayfamıza tıklayın, zekanızı ölçelim. Sayfamıza tıklayın, yeteneklerinizi ölçelim. Bu tarz testlere itibar edilmemesi gerekiyor. Mutlaka güvenilirlik ve geçerliliği ispatlanmış kullanılan testlerin kullanılması çok çok önemli. Ve test tekniğini uygulamadan önce sonuçlar nerede paylaşılacak, bunların da belirlenmesi çok önemli. Evet, ben tekniği kullandım, öğrencilere uyguladım ama sonuçlarında ne hedefliyorum? Acaba sonuçlarına bakarak psikolojik danışma çalışmayı, çalışması mı yapmayı planlıyorum? Yoksa okul rehberlik planını mı hazırlayacağım? Yoksa bu sonuçları okulla paylaşıp, eğer gizli değilse bilgiler paylaşıp gerekli önlemleri alıp müşavirlik hizmetimi vereceğim. Bunların önceden mutlaka ne yapılması lazım? Belirlenmesi gerekiyor. Ve en önemli husus neydi? Asla testler üzerinde oynama yapamıyoruz arkadaşlar. Yani testlere ekleme çıkarma yapmamız doğru değil. Şimdi gelelim nedir test teknikleri? Arkadaşlar, test tekniklerinden ilki yetenek testi. Yetenek testi nedir? Doğuştan getirdiğimiz bir takım özelliklerimizin, yeteneklerimizi ölçen testlere biz yetenek testleri diyoruz. Hatırlayın, zeka kuramlarında görmüş olacaksınız. Spearman iki etmen kuramı var. Spearman der ki bireylerde G faktörü dediğimiz genel yetenekler, bir de S faktörü dediğimiz özel yetenekler vardır. İşte yetenek testleri bazıları sadece genel yetenekleri ölçerken bazıları hem genel yeteneği hem de özel yetenekleri ölçer. Ve bu ölçümler sonunda biz bireyin kapasitesini, donanımını, nelere yetkin olduğunu, hangi alanda başarılı olacağını görürüz. Peki te, yetenek testlerinden beklediğimiz işlevler nelerdir arkadaşlar? Şimdi buna bakalım. Yetenek testlerinden beklediğimiz işlevler şu. Birincisi, birden fazla alanı ölçmesini bekliyoruz. Yani bireyin tek bir alandaki yeteneğini değil, birden fazla alandaki yeteneğini ölçmesini bekliyoruz. Geçtiğimiz yıllarda kullanılan bir yetenek testinde sayısal kısım bulunmaktaydı ancak sözel kısım bulunmamaktaydı. Bu yüzden bu teste giren öğrencilerden sayısal yeteneği olan çocuklar üstün yetenekli çıkmıştı. Sözel yeteneği olan öğrenciler burada e, yetenekli olarak kendilerini ifade edememişlerdi. Buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Beklediğimiz şey budur yetenek testlerinden. İkincisi, beklediğimiz işlev şudur.
E, test birey, uygulanan bireyin özelliklerine uygun olmalı. Yani testi uyguladığınız zaman kişi testin içeriğini anlamalı, kişinin tecrübelerine uygun olmalı. Maalesef bazen bu konuda da sıkıntılar yaşanabilmekte. Özellikle yurt dışından uyarlanmış testlerde bazı kelimeler bizim öğrencilerimizin ya da bireylerin bilmediği kelimeler olabiliyor. Örneğin senatör kelimesi geçiyor yetenek testinin içinde. Ancak Türkiye'de senatör kavramı kullanılmadığı için, çocuk bu kavramı bilmediği için e, testte eksik puan almakta. Ya da son zamanlarda biliyorsunuz bilim sanat e, seçimlerinde tablet uygulaması kullanılmakta ve çocukların yetenekleri bu bağlamda ölçülmekte. Şimdi baktığınızda kırsal kesimde hiç tablet kullanmayan öğrencinin yetenek testinde diğer çocuklarına göre hızında bir miktar düşme görülme olasılığı var. Evet, testlerden beklediğimiz özellikler bunlar. Şimdi baktığımızda zeka testlerinin korelasyonlarına baktığımızda korelasyonun sıfır nokta seksen olduğu görülmüş. Yani yetenek testlerinin ölçümleri birbirine yakın. Hepsi hemen hemen aynı şeyleri ölçmekte. Neleri ölçmekte? Sayısal e, muhakememiz var mı? Sözel muhakememiz var mı? Daha çok bu bunlar öncelikle ölçülen, daha sonra da dili kullanma, sosyal beceriler gibi alanlarda yetenek testleri, ölçümler yapmakta. Arkadaşlar yetenek testleri daha çok e, çocuklara uygulanmakta. Bunun da sebebi şu, çünkü yaşla birlikte özel yetenekler ortaya çıkmakta. Bu sebeple küçük yaş grubuna daha çok yetenek testleri uygulanır, büyük yaş grubuna özel yetenek testleri uygulanmaktadır. Çünkü yaşantıların da yeteneğin belirlenmesinde önemli bir payı vardır. Ancak yapılan araştırmalar şunu göstermiştir. Tek yumurta ikizlerinde yapılan araştırmaların sonucunda korelasyon çok yüksek olduğu için yeteneklerin, zekanın daha çok kalıtımla geldiği ancak çevrenin de bunda payı olduğu gözlenmiştir. Evet, yetenek testleri sonuçlarına baktığımızda arkadaşlar veriler bize şöyle bir sonuç veriyor. Düşük puan alanlara baktığımız zaman yaşlıların daha düşük puan aldığı gözlenmiş. Kırsal kesimde yaşayanların daha düşük puan aldığı gözlenmiş ve kimyasala maruz kalan tek tip beslenen bireylerin yeteneklerinin düşük olduğu gözlenmiş. Muhtemelen bunun sebebi de işte o çevresel yaşantı. Yani e, çevrenin etkileri ne yapıyor? Yeteneği e, etkiliyor. Daha fazla olmasını ya da daha az olmasına sebep olmakta. Peki psikolojik danışma açısından yetenek testleri niye önemli? Arkadaşlar yetenek testleri şu açıdan önemli. Öğrenci bir alan seçerken, meslek seçerken, akademik başarısıyla ilgili eğitsel rehberlik yaparken yetenek testleri sonucu bizim için önemlidir. Çünkü yetenek doğuştan getirilir, çevrenin etkisiyle şekillenir. Birey yeteneğine uygun bir alan, bir meslek seçtiği zaman daha başarılı olacaktır. Daha başarılı olduğu zaman da daha mutlu olacaktır. O yüzden yöneltme ve yerleştirme hizmetinde biz Yetenek testlerini kullanmaktayız. Eğitsel rehberlik çalışmalarında yetenek testlerini kullanmaktayız. Evet, diğer bir test tekniğimiz arkadaşlar ilgi testleri. Nedir ilgi? İlgi bize herhangi bir ödül verilmese bile yapmaktan hoşlandığımız uğraşlara ilgi diyoruz. Arkadaşlar ilgiler çevrenin etkisiyle oluşur, yaşantılar sonucunda ortaya çıkar. Yani siz e, kemana ilgi duyduğunuzu nasıl fark edersiniz? Kemanla ilgili bir yaşantınız olduğunda fark edersiniz. Yetenekler için ne demiştik? Yetenekler doğuştandır, çevreyle şekillenir. İlgilerin doğuştan olduğuna dair bir bilimsel kanıt yoktur arkadaşlar. İlgilerin çevresel yaşantılar sonucunda ortaya çıktığı gözlenmiştir. Resime ilginiz vardır ama hayatınızda hiç boya, tuval, kalem görmediyseniz böyle bir ilginizin olduğunu fark edemezsiniz. Ve ilgiler arkadaşlar ergenlik dönemine kadar çok değişir. Çünkü dedik ki yaşantılar sonucunda ilgiler ortaya çıkar. Bu yüzden yaşantılar, deneyimler ergenliğe kadar azdır. Bundan sonra biraz daha fazlalaştığı için ergenlik döneminde ilgiler sabitlenir. Ve ergenlik döneminde ilgi testlerinin uygulanması aslında daha sağlıklı sonuçlar verir. Eğer önemli bir karar almak için ilgi testlerini yapacaksak, ergenlik döneminde ilgi test, ergenlik dönemi öncesinde ilgi testlerini yapmak çok sağlıklı değildir. Evet arkadaşlar, ilgi testleri bize hem bireyin genel ilgileri hem de özel ilgileri hakkında fikir verir. Ama az önce söylediğim gibi ilgi testleri eğer önemli bir karar alınacaksa ve bunun için kullanılacaksa on yedi yaşından önce kullanılmaması gerekir. E, niye? Çünkü on yedi yaşında ilgiler sabitlenir. Yaş ilerledikçe sabitlenme artar. Tabii ki ama bizim çok küçük yaştan çocuğun ilgilerini bilmemizde fayda var. Neden? Çünkü okulda yapacağınız rehberlik çalışmalarında ya da çocuğun okul içinde seçeceği bir sosyal etkinlik, bir kulüp ya da bir alan seçeceği zaman ilgilerini bilmemiz gerekiyor. İlgi testlerine baktığımız zaman arkadaşlar daha çok kendini anlatmaya dayanan envanterlerdir. Yani kişi kendisi hakkında bize bilgi verir. Sorular direkt değildir, sorular dolaylıdır. Çünkü ilgiyi anlayabilmemiz için, tespit edebilmemiz için soruların dolaylı olması gerekir. Eğitsel ve mesleki rehberlikte sonuçlarını kullanırız. Yani bir çocuğu seçeceği bir alana yönlendirirken, seçeceği bir mesleğe yönlendirirken eğitsel ve mesleki rehberlikte ilgi testlerinin sonuçlarını kullanabiliriz. Ee, burada şunu unutmamamız gerekiyor. İlginin olması yeteneğin olduğu anlamına gelmez. Yani çocuk e, sayı, sayılardan hoşlanabilir, sayısal verilerle uğraşmaktan hoşlanabilir ama bu yeteneği olduğu anlamına gelmez. Bu yüzden şu önemli bir noktadır. Yöneltme hizmeti verirken çocuğa öncelikle dikkate almamız gereken şey ne olacak? Yeteneği. Yeteneğine baktıktan sonra ilgilerini dikkate almamız gerekiyor ki sağlıklı bir ne yapalım? Yöneltme, yerleştirme hizmeti verelim.
Evet, devam edelim. Üçüncü test tekniğimiz arkadaşlar tutum. Tutum nedir? Bir durum, bir kişi, bir grup, bir kurumla ilgili o kişileri, grubu, durumu kabul etme ya da reddetme yönündeki hazır oluş halimize biz ne diyoruz? Tutum diyoruz. Mesela sokak çocuklarını kabul etme ya da reddetme yönündeki hazır oluşumum nedir? Benim tutumumdur. Ya da sınıfımdaki mülteci çocukları kabul etme ya da reddetme yönündeki hazır oluşum nedir? Tutumdur. Arkadaşlar tutumlarımızı inançlarımız etkiler. Yani şöyle bir inancınız varsa öğretmenler kuralcıdır gibi bir inancınız varsa ne olacaktır? Öğretmenleri kabul etme ya da reddetme yönünüz, tutumunuz bundan etkilenecektir. Daha çok Likert tipi dereceleme ölçekleri kullanılır tutum testlerinde. E, bu şekilde tutumlarına bakarız bireylerin. Evet, e, tutum testlerinde arkadaşlar ölçme bakımından bize e, bize verdiği boyutlar şunlardır. Bir kere tutumun yönü hakkında bize bilgi verir, derecesi hakkında bilgi verir, yoğunluğu hakkında bilgi verir. Yönü derken yani o durumu, kişiyi, grubu e, sevme ya da sevmeme, negatif olma ya da pozitif olma yönünde bize bilgi verir. Yani sınıfınızdaki öğrencilerin mülteci çocuklara olan tutumunu ölçmek için kullandığınız bir test tekniğinde şunu görebilirsiniz. Öğrencileriniz mülteci çocukları kabul mü ediyorlar, red mi ediyorlar, negatifler mi, pozitifler mi? Bunu görme şansınız vardır. İkinci boyutunda e, derecesini görme şansınız vardır. Acaba kabul ediyor ama ne derecede kabul ediyor? Aynı sınıfta olmak istemeyebilir. Aynı sınıfta olmak isteyip iletişim kurmak istemeyebilir. Derecesini de görme şansınız var. Üçüncü boyutu yoğunluğu. Yani tutumu acaba davranışa dönüşecek mi, dönüşmeyecek mi? Evet, mülteci çocuğa karşı e, olumsuz bir bakış açısı var. E, derecesi orta düzeyde ve mülteci çocuğu sınıftan dışlayacak kadar, e, ona şiddet gösterecek kadar acaba tutumu davranışa dönüşmüş mü, dönüşmemiş mi? Bu şekilde e, bu boyutuyla da görmüş oluyoruz tutum testlerinin sonucunda. Sorular karşımıza şöyle gelebiliyor. E, sınıfında öğrencilerinin sokak çocukları ile ilgili görüşlerini öğrenmek isteyen öğretmen aşağıdaki testlerden hangisini kullanmalıdır? Arkadaşlar doğru cevap ne olacaktır? Tutum testleri olacaktır. Evet, şimdi gelelim kişilik testlerine. Kişilik neydi? Bizi diğerlerinden ayırt eden, Tutarlı, çevreyle etkileşim sonucunda ortaya çıkmış, yapılaşmış özelliklerimiz. Yani Ayşe her sabah çay içer, peynir yer dediğimiz zaman bu onun kişiliğiyle ilgili bir ifade midir? Hayır, değildir. Çünkü herkes hemen hemen her sabah çay içer, peynir yer. Ama şunu dersek, Ayşe her sabah mutlaka kahvaltısında maydanoz tüketir derse bu onun kişiliğiyle ilgili nedir? Ayırt edici bir özelliktir. Tutarlılık da önemlidir. Yani Ayşe sinirli, gergin, yardımsever, hoşgörülüdür dediğimiz zaman onun kişiliğine dair bize bir fikir verir mi? Hayır. Bir kişi ya sinirlidir, gergindir çoğu zaman ya da yardımsever, hoşgörüdür, hoşgörülüdür. Ve kişilik nasıl ortaya çıkar? Çevreyle etkileşim sonucunda ortaya çıkar. Yani içinde bulunduğumuz toplum, e, çevrenin etkileri sonucunda iyi biri miyiz, kötü biri miyiz, yardımsever miyiz, hoşgörülü müyüz? Bunları ne yaparız? Çevreyle deneyim sonucunda öğreniriz. İşte kişilik testleri de bu, bu özellikleri ölçmeye yarayan testlerdir. Ve yapılan araştırmalar şunu göstermiştir. Kişiliğin oluşumunda biliyorsunuz kalıtım ve çevrenin etkileri vardır. Yani anne babamızdan getirdiğimiz mizaç özelliklerimiz ve sonrasında çevreyle etkileşim sonucunda ne meydana gelir? Kişilik özelliklerimiz meydana gelir. Ve testler bu özellikleri ortaya çıkarmaya yarayan envanterlere biz ne diyoruz? Kişilik testleri diyoruz arkadaşlar. Kişilik testlerini arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Standart testler ve projektif testler. Şimdi standart testlerde arkadaşlar şöyle bir durum söz konusudur. E, belli formlar vardır. Bu formlar kişiler tarafından doldurulur. Formların sonucuna göre kişinin kişiliğiyle ilgili bize veriler ortaya sunulur. E, ülkemizde daha çok Minnesota çok yönlü kişilik envanteri kullanılmaktadır ve kullanılan envanter sonucunda biz bireyle ilgili bir takım kişilik özelliklerine dair elimizde veriler olur ve kişiler ve gruplar arasında bu verileri kullanarak karşılaştırma, kıyaslama yapma imkanımız bulunur. Evet arkadaşlar, İkinci testlerimiz, kişilik testlerimiz projektif testlerdir. Projektif testlerde e, belirsiz uyarıcılar vardır ve kişilerin bu belirsiz uyarıcılara e, tepki vermesi sonucunda kişiliğine dair fikir ediniriz. Şimdi standart testlerde hazır belli formlar vardı, sorular vardı. Kişiler bu sorulara cevap verirler ve bunun sonucunda biz kişiliğe dair bilgiler elde ederiz. Projektif testlerde böyle bir durum yoktur arkadaşlar. Projektif testler daha çok yoruma dayalı olan testlerdir. Yani kişiyle ilgili bize veriler vermez. Daha çok özneldir, öznel bilgiler verilir. Projektif testler arkadaşlar psikoanalitik yaklaşımın yansıtma hipotezine dayanırlar. Peki yansıtma hipotezi nedir? Yansıtma hipotezi şudur. Ee, kişiler Belirsiz uyarıcılara kendi iç dünyalarındaki ihtiyaçları neyse, beklentileri neyse o yönde tepki verirler. Mesela siz bir mürekkep lekesine baktığınızda o anda e, karnınız açsa muhtemelen bir yiyecek görüntüsü göreceksinizdir. Ya da korkularınız, kaygılarınız varsa orada bir canavar göreceksiniz. Aslında bunu şeyden bilirsiniz. E, Recep İvedik'in bir sahnesi var. Biliyorsunuz Rorschach mürekkep lekesi proje, projektif testlerden bir tanesidir. Orada bir takım lekeler vardır. Kişi lekelere bakar ve burada ne görüyorsunuz dediğinizde ona bakarak bir takım yorumlarda bulunur. İşte projektif testler bu şekilde uygulanır arkadaşlar. Yansıtma hipotezini esas alarak, yani yansıtma hipotezi diyor ki siz belirsiz bir uyarıcıyı gördüğünüzde iç dünyanızda neler yaşıyorsanız o uyarıcıyı o şekilde yorumlarsınız. Bu yüzden projektif testlerde arkadaşlar uyarıcılar belirsizdir. Kişiler bu uyarıcılara, uyarıcıları görürler ve buna yorumda bulunurlar. Ve uygulama esnasında kişilerin amaçla ilgili bilgisi yoktur. Yani o mürekkep lekelerine niçin baktığı konusunda bilgisi yoktur. Projektif testlerde de arkadaşlar yine uzmanlık çok önemlidir. O uyarıcıların yorumlanması, sonuçların değerlendirilmesi çok çok önemlidir. Ee, başarı testleri bizim rehberlik ve psikolojik danışmanlıkta kullandığımız testler değildir aslında. Çünkü e, başarı testlerinin amacı öğrencinin akademik başarısını ölçmeye yarayan testlerdir. E, bu yüzden biz başarı testlerinin sonuçlarını rehberlikte kullanırız. Eğitsel rehberlik çalışmaları planlarken kullanırız. Başarı testlerini ikiye ayırıyoruz. Standart başarı testleri ve öğretmen yapımı testler. Standart testlere şunu örnek verebiliriz. K P S S sınavını örnek verebiliriz. Yani geçerliliği ve güvenilirliği önceden hesaplanmış standart testlerdir. Öğretmen yapımı testlere de okullarda yapılan yazılılar, sözlüler, bunları örnek verebiliriz. Çünkü bunların geçerlilik ve güvenilirliği hesaplanmamıştır. Peki biz başarı testlerini rehberlikte nerede kullanırız? Biz başarı testlerinin sonuçlarını arkadaşlar eğitsel rehberlikte kullanırız. Çünkü yapılan araştırmalar şunu göstermiş: başarı ve yetenek okul başarısını yüzde otuz etkilemekte. Öğrencinin başarı testleri sonucuna bakarak biz öğrenciyle ilgili eğitsel planlamalar yapabiliriz. Yani çocuğun notlarına baktığımızda eğer notları yeteneğinin altındaysa, üstündeyse e, biz buradan ne yapabiliriz? Bu duruma göre gerekli planlamaları yapabiliriz. Mesela diyelim ki çocuğun başarı testlerinin sonuçlarını ve yetenek testlerinin sonuçlarını karşılaştırdık. Buradan bizim karşımıza şu sonuçlar çıkar. Eğer çocuğun yeteneği ve başarısı doğru orantılıysa burada bizim için çok sıkıntı yoktur. Yani çocuk hem yeteneklidir hem başarılıdır.
Burada çocukla fazla yapabileceğiniz çalışma yoktur. Eğitsel anlamda sıkıntısı yoktur. Ya da çocuk yeteneği yok, başarısı yok. O zaman burada nasıl bir eğitsel planlama yapabilirsiniz? Çocuk e, bir meslek edinmeye yönelebilir, mesleki yönlendirme yapabilirsiniz. E, şöyle bir sonuçla da karşılaşabiliriz. Çocuk yeteneğinin altında başarı gösteriyorsa burada şunu arayabiliriz. E, çocuğun travmatik bir yaşantısı olabilir, sosyoekonomik düzeyi düşük olabilir, çalışma ortamı müsait olmayabilir. O zaman yapacağımız hizmet ne olacaktır? Yeteneğinin altında başarı gösterdiği için öğrenci psikolojik danışma yapabilirsiniz ya da veli ziyareti, ev ziyareti yaparak gerekli önlemleri alarak çocuğun akademik başarısına katkı sağlayabilirsiniz. Bir de yeteneklerinin üstünde başarı gösteren çocuklar varsa arkadaşlar burada da muhtemelen mükemmelliyetçi bir aile yapısı olabilir ya da çocukta mükemmelliyetçilik olabilir. Burada da yine yapacağınız şey ne olacaktır? E, psikolojik danışma olacaktır ya da veli görüşmeleri olacaktır. E, bizim çalıştığımız bir dönemde e, bilim sanat sınavı için elemeler yapılırken bir okuldan e, öğrencilerin kırk elli öğrencinin ilk basamak sınavı geçtiğini gördük ve arkadaşımla şöyle bir yorumda bulunduk. Ya bu okuldaki bütün öğrenciler üstün yetenekli ya da başarılarının üstünde bu konuda e, baskı görmüşler. Yeteneklerinin üstünde baskı görmüşler ve bu çocukların arkadaşlar sadece bir tanesi e, zeka testini geç, geçebildi. Bize de bu şu sonucu verdi. Bazen öğrenciler yeteneklerinin üstünde zorlanabiliyorlar ve bunun sonucunda da ortaya işte bu tür durumlar çıkabiliyor. Sınav kaygısı ortaya çıkabiliyor. Bu yüzden bu kişilerle psikolojik danışma yapılması çok önemlidir. Evet arkadaşlar, bu videomuzla birlikte bireyi tanıma teknikleri ünitemizi bitirmiş bulunmaktayız. Başka bir ünitede görüşmek üzere diyorum. İyi günler diliyorum.